Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'a rank atıyoruz ve yanımda izleyicilerim var. Bu sefer farklı kişileri aldım, rastgele seçtim. Siz istediğiniz gibi yaptım aynı şekilde. Lafı çok uzatmıyorum. Açıklamalardan Discord adresim var. Oradan katılıp benimle oynama şansı yakalayabilirsiniz ve Twitch yayınlarımı da kaçırmak istemiyorsanız o da açıklamada bulunmakta. Artı 531 like gelirse sevinirim. Hadi videoya geçelim. Ben AWP'yi beceremiyorum işte. Bu yüzden ben bu map'i sevmiyorum. Çok uzak fightlar var ya. Dönüyor ya, ben beceremiyorum onu. Bu map'i bu yüzden sevmiyorum diğer maplere göre. A girelim istiyorsanız. Evet, hiçbirini bilmiyorum. Güzel. Tamam. Tamam. Elbow'dan giriyorum. Side iki kişi var. O biri olanı aldım galiba. Bombayı ortada düşürmeseydik. Side var. Bir tane de şey var, sol var. İçeride. Arka gelmiş. Ben de oyun sesi kısılı. Bombayı kurmayı oynayalım mı? Girdim ben. Benim canım 6. Adamı A'ya gidiyorum, B'ye gidiyorum, B'ye gidiyorum, gel. Gel lan gel. Gel gel gel, B'ye kuruyorum. Gel kapışma. Kafe tarafına kuruyorum. Buraya oturuyorum. Beni gördü. Göstermiyorum, gösterme sakın. Ama ben de paket kaybı yüzünden vuramadım. Ya ben sattım ya. O adamı oraya geçmeye çalıştım. Geçemedim işte. Hızlı geçeyim dedim. Hani arkalıyım diye düşündüm. Shelby güzel oynadı. Tebrik ediyorum. Kafaya vurmadım bu arada ya. Sana kafa gitti gözüktü ama bize kafa değildi o. Gelin bir el daha. Beyler o bombayı oraya düşürmeseniz çok güzeldi ya. Ya da ben orada salak gibi ölmeseydim en azından. Açılıyor. At. Biz attık onu da. Lan nereden pik? Anasını sattım. Her yerden geldi adamlar. Oo, ben refleks gösterene kadar adam benden önce pikliyor. Bu internetten nefret ediyorum artık ya. Harbi çok kötü bir internetim var ya. İstanbul'un göbeğinde oturuyoruz ama bok gibi internetim var şurada. Sinirimi bozmaya başladı artık bu internet. Abi yemin ediyorum Kırklareli'ndeki internetimi her seferinde özlüyorum. Siz oradan rushlayın, ben buradan flashlayıp girmeye çalışacağım. Abi al işte. Körüm. Ben öldüm. Ölmedim. CT var. CT açıldı saydı. Beyler hepsi döndü döndü döndü. A'ya dön, A'ya dön. Hepsi döndü. A tarafı döndü. Döndü. Dön abi A'ya. Bombayı alsaydı. Bir tane kes. Bomba nerede oğlum? Ciddi misiniz? Tamam.
Lan. Bomba nerede oğlum? Bomba direkt yukarıda, burada da değil. Dönebiliyorsak dönelim. Bir tane City var. City var. AP City AP gel B'ye, gel B'ye. City AP. B bir tane sol veya sağ var. Ben sola bir pikliyorum. Sol gözükmüyor. Side var. Şey, o da City'de. Beyler AP adam. AP diğer adam. Sakın bakmayın. Evet, A tarafında o adam. Kafaya bakıyorum ben. Kafaya göstermeden bekleyin. Beyler bizim base tarafına kimse bakmıyor. Bak base tarafına bakın. Oğlum en arkadan dönebilir. Save'leyecek ama büyük ihtimal AP'yi ya. Ya da kill düşürmeye çalışacak işte. Kafe temiz beyler. Ben kaçmaya çalışıyorum. Tamam. Çok güzel abi. İlk elimizi aldık. Şimdi nereye oynuyoruz? Adamlarda AP var. Param yok. Al al. Oynayabiliyorsan al. Benim hiç sorun değil. AB nereye oynuyoruz? Sexual'a bağlı. Vurursa A gireriz. Tamam. O B'den düştü değil mi? B'ye de girebiliriz aslında. Mid tamam. Birazcık zamanı oynayalım. B'ye ufaktan stack yapalım. Oğlum iç içe durma. Tamam. Beyler yaklaşın. Dur bir dakika. Nate dedim. Kafe mi? Kafeye pikliyorum. Öldü. Kafe. Kafeye bir kafa yollamışım. Direkt cross'uma çıktı adam. Çok güzel. Demek ki tamam, sen AWP'li adam düşüreceksin. Biz ona göre oynayacağız. Hadi bakalım. O daha rahat şu an. Hemen hiçbir yere girmiyoruz beyler. Bomba bomba yavaş oyna. Adamı bekliyoruz. Her tarafa cross koyun. Çok güzel. Beyler biriniz B tarafına bakın, ben A tarafına bakıyorum. Piklerlerse diye. Tamam, ben vurmaya çalışacağım. Vuramazsam. Geldi. Abi eğilme tuşuna basamadım ya. Yok, kaçtı geri. Abi eğilme tuşuna bassam o adama kafa atmıştım biliyor musun? Direkt. Elbow'u saldım. Yok, ben basamadım. Kafe açılıyor. Kafe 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 kafe. Kafe var. AWP mi galiba? TRG'de AWP tarzı bir silah var adamda. Beyler B tarafına mı yükleniyorsunuz? Tamam. Tamam, siz B'ye girin, ben A'yı lurklemeye çalışacağım. Çok güzel. Ben A tarafına girmeye çalışıyorum. Siz girin. Yavaş oynayın. Tamam, ben A tarafından ses veriyorum bilerekten. Beyler City var bir tane. Site var, adam var. Beyler tamam oynayın. Zamanımız 23 saniye. City tarafı öldü. 15 saniye. Sexual koşuyorum.
Bu kadar basitti. Lurk oynadım, içinden geçtim. Çok güzeldi. Aynısını yap. Düşürebiliyorsan adam o eleyelim. Ben geçiyorum bilerek. Hadi bakalım bu sefer basabilecek miyim elime tuşuna? Akıllanmışlar. Açılıyor. Yedi bir tane benden mermi. Şu adamı bir kaçırmasam. Bu sefer yok. Ben bu sefer vuramadım ya. Bir ya da iki mermi yedi benden o adam. Infom yok. Adam iyice geri çekilmiş olabilir. A tarafına ses veriyorum. Side tarafı var galiba. Araba tarafı. City tarafı var. Tamam, uzunu bıraktım. Kur abi bombayı. A temiz. Kur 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 kur. Bir flash attım long tarafa. City tarafına göstermeyin. Beyler diğer tarafı da kontrol edin bakın. Main tarafını kontrol edin. Main tarafı, main tarafı. Gösterme uzuna. Uzuna gösterme. Kesiyorum ben orayı. Tamam, düştü. Mermi bitmiş. Ulan mermi yenilememiş. Pikledi üzerime. O da öldü. Bir tane daha var. Bir tane daha var orada. Düştü. Main tarafına da dikkat edin. Main tarafı, main tarafı işte bu yüzden demiştim. Çok güzel. Kaç la kaç? Öleceğim. CS'de öyle bir şey yoktu, o yüzden dedim. Hani CS'de direkt ağzını ediyor bombalar. Öyle direkt öldürüyor seni. Gene aynı şekilde seni bekliyoruz. Ben bu sefer main tarafı açılacağını düşünüyorum bir tane. Bu sefer şeye bakmıyorum ha. Beyler yakın olabilir o adam. Bilmiyorum varsa burada adam. Ben bir açılıyorum. Ben bir kara doğru bir nade attım. Bu sefer atamadım galiba. Bir flash bırakıyorum kara doğru. Kara doğru flash bıraktık. Side işi tutacaklar bir tane bir tane. Sola dikkat edin. Pusulan yere. Bu yüzden demiş. Lan o adamı öldürmediniz mi? Abi adam bu arada onu da vurdum. Ben onu düşürdüğünü zannettim, biliyor musunuz mu? City var. Düştü City. Bombayı gene düşürdük değil mi? Bekle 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 bekle. Main tarafı. Adam side tarafında. Solda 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 sol. Sol, Allah aşkına sola bak. Oo! Çok güzel zamanlama, helal. Seni izle, diğer adamı izliyordum o alacak diye. Hayır, diğer adama geçmiştim. O adam o tarafa bakıyor diye. Onu fark ettim çünkü bizim adamı arabadan öldürdü. Arabanın arkasından öldürdü bizim adamı. Bomba bendeymiş. Pardon. Geri çekiliyorum. Yakın var. A tarafı var. Bir dakika. Beyler B tarafına dikkat edin. Main tarafı var. Beyler B'ye dönelim mi? B'ye dönelim mi? Bu adamlara fake atalım burada. B tarafı. Öldü bizim B tarafı. Okuyorum diyelim aynen. Tamam. Öldü. Oğlum info verirseniz gene vurmaya çalışıyorum. B'ye dön abi. Flash atıyorum, içeri bakma. Tamam oyna.
Kafa yok. Kuruyorum kafe tarafına. CT tarafını. Sumo. CT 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 CT. CT kaçıyorum. Ananı kaşını pikledim CT tarafı adam son. Yapma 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 işte yanlışlıkla kafe CT tarafı. Kafe sende bomba. Aldık bu eli ya. Şş, gördüm. Sen oynuyorsun bu oyunu işte. Elimize gelen... Ben bu arada kaçtım ama inadına pikledim. Kaşındım yani. Adamı alacağım diye oynadım orada. Aslında kaçabilirdim. Uf, hadi bakalım. Ben A gidiyorum. A dışında bir kişi gelsin benimle. Tamam. Diğeri de B gitsin. Diğeri de B. B, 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 B. Allah aşkına be. Lütfen. A'yı tutmak daha kolay benim için B'yi tutmaktan. Flash attılar A tarafına. Sen tut istiyorsan buraya, ben yardıma gidiyorum. Tamam, P güzel. Kurumalarına izin vereceğim. Şu an kapalı bekliyorum. Çok güzelsiniz lan siz. Bir tane mide flash geldi. Bizim adam atmadıysa eğer. Keşke onu da yazsa kimin attığını. Bizim... Yapma be. Bizim adamın gel. Bizim adama yardım gelmesi lazım bana. Ulan benim pustum yere pusmuş adam ya. İlk solo pick diyeceğim. Oraya aslında oturabilirdim direkt ya. Şey yapayım dedim de. Aslında direkt fight'e girebilirdim. Ne yapıyoruz? Ben bir MR çekeyim mi? Ben de çektim. Ben A'ya o beklenen yerden bekliyorum. Yani o A'nın içinden bekliyorum. Belki bakmazlar, bir kişi düşür. Siz de ya orası aldınız siz orayı. Ben size güveniyorum. Oğlum elim acımaya başladı ya. Kafa üstü mü? Dur geliyor A. A ses var. Sağdan giriyorlar. Main değil. Birine vurdum, diğeri de beni aldı. Bir kişi çıkarttım. Diğerini hatta ilk vuruş kafa gitseydi daha rahat işim. Bir tane şey var önünde bak, Game TR. O bizim garip aldı onu. Uf. Oy oy oy. Benim pustum yerde. Bak bir tane şey var. Side içi var. Main tarafı var. Aynen orada var. Kaçırma be onu. Sol sağda da olabilir adam. Beyler. O benim oturulan yere de dikkat edin. Bizim base tarafında. Bizim base tarafında. Aa! Otur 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 otur. Yetişti mi?
Helal lan. Adam çok güzel vurdu lan. Helal olsun adama da. Bu arada var ya çok ekstra oldu biliyor musunuz mu benim o ikili almam? İkisi de bana bakarak çıktı, birine kafa attı. Bir gövde bir kafa yedi. Yoksa az daha gidiyordum tekte. Çok ekstra oldu benim kilim. Çok iyisin. Benim de ya full paket kaybı yazıyor. Çok iyisin. Oğlum geçen video çöp olma nedenini biliyorsunuz zaten. 3 el yoktu bana satayım, farkındasınız zaten bunun. İnternet gitmezse güzel bir video çıkıyor. Beyler bence açılmayın. Açılmayın, açılmayın. Bakın 4-2. Adamlar ekoyum. Direkt alırız. Çok temiz. Çok iyisin. A tarafına giriyorlarmış. Tamam. Bir flash'ım var. Bu oyunda işte bak, bu oyunda flash pick yapılmıyor ya. Resmen çok zor flash pick yapması. Çünkü arkanı dönsen bile o flash yakında düşüyorsa sen kör oluyorsun. Hani diyorum flash pick yapalım. Oyunun çok sıkıntı ya. Abi o çok sıkıntı ya o bug'da. Valla oyunun en büyük iki sıkıntısından biri. Giriyor A tarafı. Flash patladı main tarafı. Oo çok hızlı girmişler. Ah be Game TR. Düşüre bir tane side tarafına bomba. Otur ona be. Ah be. A girdiler. Ve bizim adam bir tane adamın yerini biliyorlar. Kör oldu bizim adam. Sol var. Benim beklediğim yer var. Düştü. Side var. Side var. Geçti main. Senin o garip dediğin yere geçti. Önüne çıkacak sexual. Önüne çıkacak. Zamanı kaç kaç kaç. Kaç eli verdik eli. Uf. Ya ben o kadar hızlı gireceğini tahmin edememiştim oraya ya. Oraya bir nade salladım, tamam mı? Adam o kadar hızlı çıktı ki o nade patlayana kadar gelmiş oldu. Dönüyorum A'ya. B'ye. Geliyorum. Yemin et. Abi. Araba arka demiş. Öf, 1v5 mi kaldım? Ah, içerik çıktı. O önündekini nasıl alamadım lan ben? Beyler hadi ya. Adamlar bir çekme. Benim yok. MPX çektim. Beyler bir A daha gelebilir mi lütfen? A var ve ben geç kaldım. A giriyorlar. MPX çektim ya. Çok sekiyor bu silah. Nasıl kontrol edeceğim hiç fikrim yok. Main tarafı açılırsa vuracağım. Kamyon. Tam flash geldi. Smoke geldi. Çok güzel. Sakin. Benim hala yerimi bilmiyorlar. Kuruyorlar. Dönmesi lazım, A taraf kurdu. Hala açılmadı. Hala side tarafında hepsi. Gelin oynayalım.
Ya bunu almam lazım ama işte. Abi çok az canı ya. Elimdeki AK olsa kamyon var bir tane. Kamyon, kamyon, kamyon. İki, bir tane de main kamyon, main kamyon, main kamyon. Main kamyon oğlum. Main lan main kamyon ya abi. Main kamyon ikisi de o taraftaydı. Abi eko kalır mısınız? Eko kalın. Abi herkes çekiyor. Ben de silah çekmek zorunda kalıyorum. Bu sefer silahım düşük kalıyor size göre. Beyler yapmayın böyle işte ya. Bu maçı da verdik beyler, izleyin. Rezal. A tarafına flash geldi. Mid üstü alana kadar görüldüm. Beyler Allah rızası çekmeyin. Biri daha düştü evet. Abi düşüyorsunuz ya, hadi alalım. Abi gene çektiniz değil mi? Benim gene param yok. Takım niye böyle yapıyorsunuz ya? Benim niye parasız oynatıyorsunuz bana bunu? Ve A'yı tek bırakıyorsunuz parasız halimle. Flash geldi A'ya. A'ya bir flash. A'ya bir smoke. Her zamanki gibi. Beyler info yok. Bu sadece bu kadar dedim. Açılmayın abi. Side oturun. Çok güzel be. Açılma, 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 açılma. Nade geldi. Nade geliyor. Flash geliyor. Smoke geldi. Flash. Kör değilim. Gösterme. Ben körüm şimdi işte. Oğlum. Sol tarafa da dikkat edin abi, alın. Bir tane de o da orada. Gösterme, gösterme. Bomba düştü. Bomba düştü lütfen. Oğlum son adam değil miydi o? Kuruyor, kuruyor, kuruyor. Helal lan takım. Helal lan. Oğlum ikinci flash'ın geleceğini tahmin etmiyordum be. Yes be. Oğlum beni övmeyin o kadar. O kadar iyi oynamadım bu maç. Bakayım ikinciymişim. Yani o kadar da berbat değilmişim ama. Olsun olsun, güzel. Güzel abi. Bir comeback daha. Büyü bozuldu beyler. Bir comeback daha geliyor zannettim. Küfür edecektim az da oyunu. Çok iyi. Bu arada geldiğiniz için teşekkür ederim. Hemen videoyu bitireyim. Çünkü internet yerim kalmamış olabilir. Evet beyler, bu videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kanalda abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitch ve Discord adresleri bulunuyor. Çok uzatmadan videoyu bitirelim. Görüşürüz.